Nerede? Gördün mü? Ha, şurada yatıyor. Yanaş yanaş Emrah. Emrah biraz daha yanaşsan mı ki ya? Olmadı şöyle mi alsam? Ben de biraz daha alayım. Aferin oğlum.
Aport. Aport. Al gel oğlum. Bravo Kuba. Al gel oğlum. Al gel oğlum benim. Al gel.
Aferin Viktor. Gel oğlum gel.
Aport oğlum. Gel gel gel.
Gel babacığım gel.
Gel.
Gel ona kaptırdın gel.
Aferin Kuba'ya.
Aferin benim oğluma.
Aferin Kuba'ya. Gel.